Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaz tatilinin son günü. Resmen yarın okul başlıyor ve gerçekten yüz yüze 5 gün okul başlıyor. Buna hala inanabilmiş değilim. Büyük ihtimalle siz de hala inanabilmiş değilsinizdir. Çünkü çok uzun bir zamandır online eğitimdeydik ve okulun yüz yüze başlaması beni o kadar heyecanlandırıyor ki anlatamam size. Ama oraya gelmeden önce bugün yaz tatilinin son günü. Hani derslere başlamadan önce o okulun karmaşasına girmeden önceki son günümüz. Ve benim için çok güzel geçecek gibi görünüyor. Doğruyu söylemek gerekirse. Birkaç hafta öncesinden bu akşam için bir maNga konseri planlamıştık. Bugün arkadaşlarımla o konsere gideceğim. Onun dışında eğer beni Instagram'dan takip ediyorsunuz biliyorsunuzdur ki yogaya başladım. Çok uzun bir zamandır profesyonel bir şekilde yogaya başlamak istiyordum ve sonunda eğitim almaya başladım. Ve bugün ikinci dersime gideceğim. Size onu da göstermeye çalışacağım vlogta. O yüzden benim için böyle yaz tatilinin son günü bomba gibi geçecek. Çok güzel bir kapanış yapacağım yaza. Saat şu an 9 civarında. Ben hemen kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Ev halkı daha uyanmadı. Kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Hızlıca kahvaltımı ettikten sonra da yogaya doğru yola çıkacağım. Hemen beraber kahvaltı hazırlayalım. Kendime şöyle hafif bir kahvaltı hazırladım. Çünkü çok böyle karnımı doyurmak, şişirmek istemedim spordan önce. O yüzden böyle tost ekmeğini kızarttım. Üzerine labne, biraz salatalık. Yanına da kendime sallama çay yaptım. Şimdi yoga için evden çıkmadan önce yaklaşık bir yarım saat boşluğum oluştu. O saati de boş geçirmemek için biraz kitap okuyacağım. Çok böyle yorucu bir şey yapmak istemiyorum çünkü yoga biraz daha böyle rahatlama, daha kafayı dinlendirme üzerine. Onun öncesinde çok kafamı yormak istemiyorum. O yüzden biraz kendimi dinlendirmek için kitap okuyayım dedim. Yeni bir kitaba başlıyorum. İsmi Koku. Bu Koku kitabının babam dizisini izlemiş. O bayağı beğenmiş dizisini. O yüzden ben de kitabını okuyayım dedim. Belki sonra bitirdikten sonra dizisini de izlerim. Bir katilin hikayesi, yani polisiye kitabı. Bakalım nasıl olacak.
Bu kitaptan bir 20 sayfa civarında okudum. Yaklaşık 21-22 sayfa. Konusu bayağı akıcı ilerliyor. Devam etmek istiyorum aslında ama yoga dersi için dışarı çıkmam lazım. Şimdi hemen hazırlanacağım bakalım. Rahat bir şeyler giyerim büyük ihtimalle. Sonra çantamı da hazırlayıp çıkacağım. Böyle bir kombin yaptım rahat olsun diye. Altıma bayağı bol bir eşofman giydim. Üstüme de şöyle kısa bir tişört giydim. Bakalım. İkinci yoga dersim olacak. Dünkü biraz sakin bir yoga türüydü. Bugünkü biraz daha hareketli. Bence güzel olacak gibi geliyor. Neyse çok uzatmayayım bu video kısmını çünkü derse geç kalacağım. Yoksa ben hemen dışarı çıkıyorum. Yoga dersinden çıktım. Yaklaşık 1,5 saatlik böyle güzel bir ders yaptık. Dün katıldığım yoga çok böyle sakin, biraz meditasyon tarzındaydı. Bugünkü daha hareketli, biraz daha spor tarzında bir yogaydı. Böyle farklı farklı yoga türlerinin tüm derslerine katılmaya çalışıyorum. Yogaya yeni başladım profesyonel bir şekilde hani eğitim almaya. Evde kendi kendime yapıyordum ama dedim ki biraz doğru yapayım işi. O yüzden bir profesyonel eğitmen eşliğinde ders almaya başladım. Şu an için çok seviyorum, çok umutluyum bu yoga işinden. Hani sonunda kendi sporumu bulmuş olabilirim gerçekten. Çünkü birçok farklı sporları denedim ve hiçbirinde gerçekten mutlu olmadım ya da başarılı olmadım. Ama yogada hem çok mutluyum hem de böyle çok böyle başarı kavramı yok aslında yogada. O yüzden belki de kendi sporumu bulmuş olabilirim. Çok büyük konuşmayayım ama öyle düşünüyorum şu anlık. Eve geldim. 3'te arkadaşlarımla buluşacağız. Saat şu an 1.30 civarında. O yüzden biraz acele etmem gerekiyor. Dün bir video çekmiştim. Şimdi onun editini yapacağım. Hemen ben acelem olduğu için çok hızlı konuşuyorum. Çok hemen bitirmeye çalışıyorum konuşmayı. Edite geçiyorum hemen. Ben edit yaparken kapı çaldı, kargom geldi. Birkaç gün önce böyle kitap sipariş etmiştim. Artık yavaş yavaş 9. sınıf kaynaklarımı tamamlıyorum. Yani zaten yarın okul açılıyor. O yüzden kaynaklarımı tamamlıyorum. Bunlar da yeni sipariş ettiğim kitaplar. Hemen beraber açalım isterseniz.
Şöyle hemen göstereyim. Bu aldığım kitap TYT Matematik Soru Bankası. TYT kitapları 9-10 konularını içeriyor. O yüzden 9 kısımlarını şimdi çözerim. 10 kısımlarını da 10. sınıfı bitince çözerim diye düşündüğüm için bir TYT kitabı aldım. Bunun dışında bir Türk Dili ve Edebiyatı kitabı aldım. Benim edebiyatta ne kadar zorlandığımı biliyorsunuz. O yüzden iyi yayınlardan çok farklı edebiyat kitapları almaya çalışıyorum. MUBA yayınları da o açıdan çok önerilen, çok sevilen bir yayın. Ben de o yüzden edebiyatını da almak istedim. Son olarak da burada bir matematik 9. sınıf soru bankası var. Evet, iki tane matematik kitabı var ama biri TYT, diğeri 9. sınıf. Yani sadece 9. sınıf konularını içeriyor. Evet, soru çözümlerini bitirdim. En çok şu iki kaynaktan çözdüm. Çünkü 9. sınıf konuları olduğu için ve ben de hafif hafif 9. sınıf konularına başlamışım yaz tatilinde. O yüzden onlardan böyle ilk testleri çözdüm. Yani birer test çözdüm daha doğrusu. Benim şey çok hoşuma gitti. Yanlarında size şöyle göstereyim. Mesela konuyu ilk öğrendiğinizde böyle minik formülleri hatırlayamazsınız veya püf noktaları vardır. Onları unutursunuz ya. Yanlarında şöyle onlar için küçük hatırlatmalar, notlar var. Oradan da hani ben mesela konuları daha yeni öğrendiğim için tam oturmadı bende. Çözerken yanlardaki öyle bilgi notlarından, püf noktalardan yararlandım. Onun çok faydasını gördüm, çok hoşuma gitti. Bunun dışında daha henüz oraya kadar gelemedim tüm konuları bilmediğim için. Ama şöyle bir kitaba göz gezdirdim ve size şöyle göstereyim tekrardan. İçinde yazılılara hazırlanmak için böyle bölümler de var. Yani siz test çözüyor olabilirsiniz. Hani dersi test çözerek öğreniyor olabilirsiniz. Ama eğer okullarınızdaki sınavlarınız klasik oluyorsa, ki bizimkiler klasik olacakmış bu sene. Yani genellikle öyle oluyormuş. O şekilde açık uçlu sorular bulmakta zorlanıyor olabilirsiniz. O açıdan da böyle test çözerek konuyu anladıktan sonra oradaki klasik soruları çözerek kendinizi okul sınavlarında hazırlayabilirsiniz. İçindeki soruları da ben oldukça beğendim. Ortanın bir tık üstü diyebilirim. Son zamanlarda birkaç kaynak çözdüm. Bu kaynaklar ortanın bir tık üstü bence. Yani bana öyle geldi en azından. Çözerken biraz zorladı, biraz uğraştırdı. Ama hatam çıkmadı sonuç olarak. Yani çözerken sizi biraz uğraştıran, tekrar etmenizi sağlayan, bilgilerinizi sorgulatan soruları vardı. Ama sonuç olarak tam odağınızı verince ve biraz işte zaman ayırınca yapabiliyorsunuz. Ben yaptım en azından, öyle diyeyim.
Soruları dediğim gibi çok beğendim. Oldukça kaliteliler ve birçok adımlı böyle paragraflı olsun, yani edebiyatta uzun uzun sorular, matematikte birçok adım gerektiren sorular vardı. O açıdan da çok güzeldi. Yani aldığım bu üç kaynaktan fazlasıyla memnun kaldım. Eğer 9. sınıfsanız veya 9. sınıfa geçiyorsanız ya da TYT kaynağı arıyorsanız bu kitapları önerebilirim. MUBA yayınlarının elimdeki 3 kitabı. Şu an için elimde sadece edebiyat ve matematik olsa da soruları gördüm, bayağı kaliteliler. O yüzden kesinlikle diğer derslerini satın alacağım. Diğer sayısal ve sözel derslerini diyorum ve size de bir kitap önermiş oluyorum. Saat 2.30'a doğru geliyor artık ve benim hazırlanmam, evden çıkmam gerekiyor. Daha doğrusu evden daha çıkmam gerekmiyor da bir hazırlanayım, içim rahat etsin. Konser akşam 9'da ama biz öncesinde erkenden buluşup hani günü beraber geçirmek istiyoruz. Vadi İstanbul'da olacak konser. Orada Turkcell'in sanırım böyle bir sahnesi var. Orada olacak. 8 kişilik bir arkadaş grubu olarak konsere gidiyoruz ama biz öncesinde Yiğit'le beraber buluşup öyle geçeceğiz. Yolumuz hani <laughs> beraber olduğu için. Şimdi hemen hazırlanıyorum. Kombinimi daha seçmedim. Öyle minik bir sıkıntı var. Hazırlanacağım, işte saçımı yaparım, biraz bir şeyler yaparım, bakım yaparım falan. Sonra da dışarı çıkarız. Evet, şöyle bir kombin yapmış oldum. Kot, crop, gömlek. Bu arada bana gömleklerimi nereden aldığımı hep çok soruyorsunuz. Böyle şöyle göstereyim. Bu gömleğimi bayağı seviyorum. Oversize gömlek giymeyi ben çok seviyorum ve bana hep soruyorsunuz çok gömlek giydiğim için. Fakat buna bir cevap veremiyorum. Çünkü ben vintage store'lardan giymeyi çok seviyorum. Özellikle gömlek olarak. O yüzden link verebileceğim şeyler değil. Bunların hepsi böyle nasıl diyeyim, eski tarzda ürün satılan ikinci el veya eski tarzda hani vintage store. O tarz yerlere bir kere geliyor ürünler ve sürekli takip etmeniz, sürekli peşinden koşmanız gerekiyor. O şekilde hem çok uyguna hem de çok böyle tarz gömlekler alabiliyorsunuz. Ben genellikle öyle yapıyorum. İnternetten hani kendi şehrinizdeki vintage store'lara bakarsanız bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ben de <laughs> işte o şekilde alıyorum gömleklerimi. Kombinimi bu şekilde tamamladı bu gömlekte. Son anda içimdeki tişörtü değiştirdim. Zıplarken rahat edemem diye. Bir de böyle bir çanta aldım. Şimdi çıkıyorum. Videonun bu kısmından sonrasını telefonla çekeceğim. O yüzden minik bir görüntü bozulması olabilir. Çünkü kamerayı konserde falan yanımda taşımak istemedim. Çok da uzatmıyorum lafı. Hemen çıkıyorum. Selam. Selam.
Merhaba.
Size el salla. El sallaman lazım. Herkesin el sallamanı bekliyor. Yiğit'le bizim bir olayımız var.
Evet, görev başarılı.
Her metroya bindiğimizde asla yürüyen merdiven kullanmayıp ne kadar fazla basamak olursa olsun şey kullanıyoruz. Normal merdiveni kullanıyoruz. Şimdi Seyrantepe metrosundayız. Burada böyle Havaray diye bir şey var. Vadi İstanbul'a doğru giden.
Havalı.
Çok havalı. Çok çok heyecanlıyız ona binmek için. Şimdi <laughs> onunla şeye geçeceğiz. Vadi İstanbul'a geçeceğiz.
Neredelermiş?
Starbucks'ın oradalarmış.
Tamam. Gel gidelim.
O yüzden gidiyoruz.
Ben Mina ileyim.
Sahne heyecanı diyelim.
Tamam, tebrik ederim.
Röportaj alalım.
Biz kazananlar olarak neredesin? Bu işi yapıyoruz, yapıyoruz sporu. Kaybettik. Hop bowling. En son ne zaman bowling oynadın?
Bayağı.
Ben 2 yıl önce falan oynadım. 2 yıl önce çok iyiydim bowlingde ama şu an bir tık.
Ama yok, gerçi yeni oynadım. Şu anda da iyisin bu arada.
İlk üç, ilk üç. 1, 2, 3. Yiğit, ikiniz bu arada çok kötü başladınız.
Evet, bir puan.
Bir puanla başladılar.
Sonuncuyduk.
Gelin, gelin. <laughs> Gururla, gururla.
Bunu da söylemeden giremeyeceğiz. 18.
Sonuçta sondan birincisin. Bence sondan
Evet yani bu da bir şey.
Evet, ona şükür.
birinci yetenek kadın yani.
Bayağı iyi.
Pahalı yoksa normalde pahalı zaten.
Sen bugün Blue'a çıktın mı?
Nereye?
Blue'a.
La çıkmamış olabilirim. Merhaba.
Ben yeni geldim, benim çıkmadı. <laughs>
Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek, aynen Blue'a.
Evet.
Yemek yiyeceğiz.
Ben ilk kez
Hepimiz farklı şeyler aldığımız için herkes dağıldı şu an. Alıp terasa çıkacağız. Sonra da saat kaç bu arada? Konsere ne kadar var?
Bakalım. 6-12.
6 saat önceden
Biraz
Konsere az kaldı.
Aynen az kaldı.
Konser alanına doğru gidiyoruz diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Bulabilirsek tabii. Bulabilirsek. Bu arada galiba manga bilen tek ben mi varım aranızda?
Bayağı büyük burası. Ben bir şarkısını
Biz bilmiyoruz.
Ben de bir iki şarkısını
biliyorum.
Biz konser diye geliyoruz.
biliyorum. Tüm şarkılarını ezbere bilen tek kişi olmak beni biraz korkutuyor.
Ben Dursun Zaman için gidiyorum arkadaşlar. <laughs>
Ben konser diye gidiyorum.
Güzel, kaliteli. Çok güzel kaliteli.
Bayağı
İyi olurdu. Okul çantalarımız.
Okul çantamız.
Bence gayet iyi. Bak ne güzel böyle ağır kitapları da taşırız.
Bak şöyle de oluyor. Bu arada çekiliyor da yani.
Çok havalı bence.
bayağı kaliteli diyebilir miyiz?
Ya şimdi bu çantadan daha güzel. Çantanı göster.
Bayağı doğru bu arada. Bu mu bu mu?
<laughs>
Yani.
A few moments later.
Yağmur yağması hakkında.
Hadi bak kısa kollu bir de.
Oo, yazık.
Bence bana da yok.
Neyse ben kalın bir şey giymişim.
Bu arada yağmurda konser zevkli olur. Aşırı yağma.
Bayağı.
Bayağı
Aşırı yağmadı.
Ama yarın okul var.
Evet, okulun ilk günü hasta olursak 7 grup 7 insan olarak.
Okulun ilk günü hasta olduğumuzu düşünün.
Bir de 7
Bir isim bulsan bana, duyanı ürküten bir yol açsan ufukta. Dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. İyi bilirlik benle elbet ardında bundan büyük bir yalan yok. How beautiful it is to fly, baby fly. We gotta fly to stay alive. And watch these words.
yarın konser, yarın okul olması ve bizim bu saatte konserde olmamız hakkında.
Ses gidecek
<laughs>
Yarın gelemeyeceğiz. Bu arada İlayda'nın sesi
arkadaşlar.
Benim büyük ihtimalle çektiğim tüm videolarda arkada benim bağırma sesim olacak.
gidecek yarın. Var zaten.
Benim <laughs>
Çekiyor ama arkada bağırıyor.
Ben mumlar oldu.
Yar eller yangın, koca bir aşk alev aldı, dert başa sardı, yar eller aldı beni senden, taşlara taşlara çaldı. Şimdi prova yapıyoruz. İlk deneme vadi. Sen inanmasan da bir son var anla, herkese inat. Dursun seni dönsün diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Yaşlar oldu, ağlama durmaz artık, bir varmış yok oldu. Giderken bıraktı bütün renkler siyah. Geriye cevapsız sorular bıraktığında onu hiç kim görecek? Bıraktım düşün kim bilecek? Your name for just one night. We could be the same, no matter what they say. No matter what they say.
Gelin gelin. Vloga kapanış.
Çok güzeldi bu arada.
Vlog. Benim yarın okul var saat 12. Ve biz konserden Ama pişman mıyız?
Seslerimiz kötü.
Değilim.
Asla.
Ve benim ses yok. Böyle minik bir sıkıntı. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.